Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hurda Avcılarına tekrar hoş geldiniz. Bugün arabada değilim. İş için bir yere geldim ama e, deponun boşalmasını beklemem lazım. O da yaklaşık bir saatlik, bir buçuk saatlik bir <clears throat> beklemem süresi. Ben de bu süreyi video çekerek paylaşmak istedim. Ee, lakin videonun yayınlanma tarihi ileriki bir tarih olabilir. Onu söyleyeyim baştan. Ama kısa video olarak da yine YouTube kanalımda bu kısa videolar mevcut olacak. Ama videonun uzun metrajlı bölümü de kanalımıza yüklenecek. Ama ne zaman gelir tarihini şu an bilemiyorum. Bir şey de söylemek istemiyorum. Ama şu an bir tane cam üretim tesisindeyim. Ee, bununla ilgili video çekeceğim. Ee, şimdi üst kattan başlasam, giriş kattan mı, yani son aşamadan başlayıp üst kata doğru yavaş yavaş çıkmak istiyorum. Aşamaları ben de bilmiyorum. Orada biraz gürültülü bir ortam. Bundan dolayı e, konuşmayacağım çoğu bölümde. Bakalım nasılmış, hep beraber görelim. Hadi içeri girelim. Biz de vakti bu şekilde değerlendirmek yoluna gidelim. Bu arada Hurda Avcıları kanalıma e, denkleyebilirsem, normalde ben cuma günleri, yani haftanın haftada bir gün video yayınlamayı planlıyorum ama hangi gün yayınlayacağımı tam kestiremiyorum. Hafta ortası olması olabilir, cuma olabilir. Bakalım, onu da yayınla yayınla artık öğreneceğiz. Hep beraber görelim. Hadi içeri geçelim. Şu an e, Ataşehir Örnek Mahallesi'ndeyim. Şurada tabela var zaten, sokak tabelası. E, kısa tutacağım. Yine on dakikayı bulmaz diye düşünüyorum ama zaten iki dakikası konuşmakla geçti. Hadi içeriye geçelim bakalım güzel mi? Hep beraber görelim.
Şimdi giriş kattan başladım. Yukarı doğru çıkıyorum.
Neyse bizi de reklam edelim.
Aynen.
Ulan.
Pezevenkler de durdu durdu, bu saatte mi geldi?
Öyle bir geldi.
Camların içine konuyor.